Kocaeli Üniversitesi memur alımı yapacak arkadaşlar. yüz on yeni kadro açıldı. bir Haziran'da müracaatlar başladı. on beş Haziran'a kadar müracaatlar devam ediyor. otuz yaş sınırı var. Özellikle koruma ve güvenlik için kadınlarda bir altmış beş santim, erkeklerde bir yetmiş santim ve boy kilo endeksi önemli. on üçten fazla ya da on üçten az olmaması isteniyor. yüz on alımda neler var arkadaşlar? Biyolog, hemşire, sağlık teknikeri, büro personeli, destek personeli, diğer destek personeli, e, koruma ve güvenlik görevlisi, şoför, e, bayan koruma ve güvenlik görevlisi. Toplam yüz on personel alımı var. Müracaatlar internet üzerinden online yapılacak arkadaşlar. kocaeli nokta edu nokta tr. Ben, e, linkleri yorumlara atacağım. Detayları inceleyerek K P S S puanı sıralaması, e, baz alınacak. Linklerden tüm detayları inceleyebilirsiniz. Hepinize